Hoş geldiniz.
Günaydın, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun efendim. Buyurun.
Hocama geçmiş olsun dileklerimi söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şu anda tüm ekran <clears throat> başında olanlara hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum. Bol bereketler versin Rabbim.
Teşekkür ediyoruz. Amin. Amin.
Amin efendim.
Hocam benim ilk sorum, ben bunu 2 hafta öncesi sormuştum, telefona bağlamıştım ama unuttum. Şöyle ilk sorum, kadınlar renkliyken hangi dualar okur?
Hı hı.
Ve de tesbih çekebilir mi, zikredebilir mi?
Tamam.
İkinci sorum da ben eşim zekat veya kapıyı gelen herhangi bir dilenciyi para verdirmek istemiyor. Ben eşimden gizli verirsem günahı girer miyim? Üçüncü sorum da benim ismim Esengül. İsmim Kur'an'da geçiyor mu? İyi mi ve kötü mü? Onun anlamını anlamak istiyorum.
Tamam. 3 sorunuzu not aldım ben. Manisa'ya selam edelim. Cumanız mübarek olsun.
Hocam bir sorum daha var.
4 soru peki.
Yol üstünde oturmak günah mıdır?
Yol üstünde oturmak günah mıdır derken açalım biraz.
Şöyle hocam, mesela benim balkonum var. Ben balkonda oturuyorum. Komşularım falan geliyor. Ben görme engelli olduğum için benim balkonun önünde toplanıp hep beraber oturuyoruz.
Yani çevreyi rahatsız etmiyorsunuz, kimseyi rahatsız etmiyorsunuz. Evinizin balkonunda oturuyorsunuz, arkadaşlarınızla, komşularınızla muhabbet ediyorsunuz.
Hayır, hayır. Hı hı.
Bu caiz mi diye soruyorsunuz.
Hı hı. Bir de abdestliyken mesela balkona çıktım, ben saç açık duruyorum. Abdestliyken hani ben abdestliyken balkonda otururken yoldan geçen erkek olursa abdest bozulur mu?
Evet.
Peki. 5 soru oldu. Teşekkür ediyoruz. Manisa'ya selamlar Esengül Hanım. Sağ olun. Hayırlı cumalar. Evet hocam, hangisiyle başlayalım?
Birinciden başlayalım ama.
İlk soru işte hanımlar mazeretli zamanlarında, günlerinde hangi duaları okuyabilir, hangi duaları okuyamazlar?
Evet. Evet, hanımlar mazeretli zamanlarında dua mahiyetindeki ayetleri dua amacıyla okuyabilirler. Yani ezbere, Kur'an-ı Kerim'e elini dokundurmaksızın ezberden mesela Fatiha bir duadır.
Hı hı. Doğru.
Ayet-el Kürsi keza öyle. Nas-ı Felak'ı bunları okuyabilirler.
Evet, dua mahiyetindeki ayetleri okuyabilirler.
Ki ayetleri dua amacıyla okuyabilirler.
Okuyabilir. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim okuyamazlar.
Yine ayetleri okuyabilirler.
Ama onun dışındaki ayetleri okuyabilirler mi?
Okuyabilirler, evet.
Mazeretliyken.
Çünkü ellerini sürmüyorlar.
Hayır hocam, Kur'an-ı Kerim açtı, eline aldı, okuyamaz değil mi?
Tamam, tamam. Yani elini dokunduramaz.
Evet.
Elini dokunduramaz. Evet.
Peki. Başka neler yapamaz hocam mazeretli hanımlar? Camiye girebilirler mi?
Camiye giremez, tavaf yapamaz.
Tavaf yapamaz.
Evet efendim.
Ama Kur'an-ı Kerim'i eline almadan ayetleri, ezberindeki ayetleri okuyabilir.
Ezberindeki ayetleri okuyabilirler. Evet.
Diğer sorusu, eşim dedi dilencilere para vermemi istemiyor. Ben de gizli, ya kapıya gelmiş bir şey istiyor mesela. Eşim buna müsaade etmiyor ama ben gizlice veriyorum dedi.
Yani isteyeni reddetmek doğru değildir. Gücümüz nispetinde, gücümüz nispetinde değil mi? Ve emmessâile felâ tenhar.
Hı hı.
Yani onu azarlama. Yani isteyeni azarlama, reddetme. Rüddü mezemmete sâil ve levi misli re'si zübab. Sinek başı kadar da olsa dilenene bir şeyler veriniz. Hadis-i şerif.
Geri çevirmemek lazım.
Evet, evet efendim.
Evet. Eşinden gizli yapmasında bir mahsur var mı?
Yani kendine ait parayla yapabilir yani. Eşi madem bunu istemiyor, yani dilenciye verme diyor, yardım etme diyor. Eşinin de elbette imkanı var herhalde, parası var. Yani onu kullanabilir.
Eşi mutlaka harçlıkta veriyor.
Tabii. Tabii.
O harçlıktan verebilir.
Doğru, ondan da ver.
Hocam Esengül adını sordu. Kur'an-ı Kerim'de geçer mi? Anlamı nedir? İyi mi kötü mü diye sordu. Ben hemen bu arada baktım hani Türkçe anlamı nedir diye. Dini olarak siz daha iyi bilirsiniz ama diyor ki Esengül isminin anlamı salim, rahat kimse, ferahlık, sağlık gibi anlamlara gelir diyor.
Güzel bir isimdir.
Esengül.
Efendim yani bizim kültürümüze uygundur. Yani bu ismi taşıyan kişi bundan bir rahatsızlık da hissedeceğini sanmıyorum. Bir aşağılık kompleksine kapılacağına hiç ihtimal vermiyorum. Ve illa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor olması da şart. Bizim inancımıza, kültürümüze ters düşmesin yani.
Elbette.
Evet, evet, güzel bir isimdir.
Güzel bir isim. Evet. Güzel bir isim. Diğer bir sorusu, dördüncü sorusu, bir hayli soru ama kısa tabii sorular, çok şey değil. Şey dedi, biz dedi arkadaşlarımızla işte komşular geliyor, balkonda oturuyoruz ama gelip geçenler de oluyor.
Balkonda oturuyor, yani trafiği aksatmıyor, kimseye bir zararları yok, oturabilirler tabii.
Rahatsız elbette. Bir de abdestliyken tesettürümüz olmadığı takdirde başkaları, yabancılar bizi görürse abdest bozulur mu diye sordu.
Abdest bozulmaz.
Abdest bozulmaz. Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Tabii bu yani tesettürsüz olarak sere serpe bütün herkesin gelip geçeceği yerde bulunun anlamına değildir bu. Rabbimiz ve le yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne, başörtülerinizi yakalarınızın üzerine bırakınız buyuruyor yani.
Hocamızın değerli ağabeyi Cemal Nursaçan'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Başımız sağ olsun diyor. Yunus Tane hocam Bayramoğlu'ndan selam ediyor size, başsağlığı diliyor.
Allah razı olsun.
Şu anda kahvaltı sofrasındayız, kahvaltı masasındayız.
Aleyhisselam.
2024'ün son mübarek cuma günündeyiz. Bu vesileyle 2025 İslam alemine ve Müslümanlara hayırlar getirsin, hayırlara vesile olsun diyor Yunus Tane hocam.
Öyleyiz efendim. İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Bir diğer izleyicimiz, selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Kastamonu Araç'tan hocamıza çok geçmiş olsun. Aynı zamanda hocamızın başı sağ olsun. Hocamızı çok seviyoruz diyor izleyicimiz. Sizi de seviyoruz. İyi ki varsınız. Selam ediyorlar hocam size.
Aleyhisselam efendim.
Kastamonu'dan izliyorlar, selam etmişler. Efendim bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Arada buradan selamlaşalım. Diyarbakır'dan izliyorlar. Diyarbakır'a selamlar. Tavşanlı Kuruçay beldesinden selam ediyorlar.
Ve aleyhisselam, ve aleyhisselam.
Hocamızdan dua bekliyoruz diyorlar.
Evet efendim.
Evet, geçmiş olsun dileklerini ileten, başsağlığı dileyen tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun efendim. Sağ olun efendim.
Video sorumuz var. Soruyla devam edelim.
Selamünaleyküm hocam. Öncelikle hayırlı cumalar.
Aleykümselam efendim.
Cumanız mübarek olsun. Size bir sorum olacaktı. Ben migren hastasıyım. Oruç tutarken zorlanıyorum. Oruç tutmasam olmaz mı diye soracaktım. Tabii ki kefaretini vermem gerektiğini biliyorum. Özellikle borçlarımı ara ara tutarak denedim. Ama olmadı. Acıkınca çok tetikliyor. Acıktıktan sonra yemek yediğim zaman migrenim tutuyor. Kendimden geçiyorum. Mutlaka ilaç içmem gerekiyor. Özellikle hem sahurda hem iftarda ilaç içtiğim için bu sefer de midem ağrıyor. Ne yapmam gerekiyor? Lütfen cevaplarsanız sevinirim.
Buyurun hocam.
Yüce Rabbimizden kardeşimize ve değerli seyircilerimize Rabbimizden sağlık, afiyet diliyoruz. Muhsin Bey, yani sevgili Peygamberimiz Rabbimizden 5 şey istiyor. Bir numarada ama sağlık. Allahümme inni es'elüke sıhhate vel iffete vel emanete ve husnel huluk ve rıza bil kader.
Kader. Kadere rıza.
Yani demek ki sağlık, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Ya.
Evet. Hanımefendi kardeşimize sağlık, afiyet diliyoruz. Bu anlattığı duruma göre tabii bu konuda daha çok doktorların fikrini almak uygun olur ama doktorların da söyleyeceği belli bu konuda, migren hastalığı için durum belli. O, oruç tutarken de zorlanıyorum diyor.
Evet.
O halde Oruç tutmaz, yerine fidye verir. Fidye verir.
Evet.
Evet efendim.
Doktor tavsiyesi üzerine oruç tutmaz.
Doğru.
Orucun fidyesini verir diyorsunuz.
Verir efendim.
Evet.
Doğru.
Sabah şerifleriniz hayır olsun inşallah. Çok değerli hocam, ellerinizden öpüyorum diyor izleyicimiz.
Estağfurullah.
Mardin Midyat'tan selam ediyorlar. Başsağlığı diliyorlar hocam.
Ve aleyhisselam efendim.
Beşir Bey'e teşekkür ediyoruz. Mardin'den izliyorlar. Isparta'dan takip ediyorlar. Teşekkür ediyoruz. Selam ediyorlar. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Trabzon'dan bizi izliyorlarmış. Selam eder misiniz Trabzon'a? Elbette Trabzon hayırlı sabahlar. Cumanız mübarek olsun inşallah. Bir başka video sorumuz daha var. İzleyelim.
Hocam hayırlı günler. Ben şu anda hastanedeyiz. Annemle yatıyoruz. Ben abdest alırken ağzıma en az 30-40 defa sürüyorum. Burnuma da öyle. Bir de evde yalnız kalamıyorum. Sürekli vesvese halindeyim. Yağmur yağacak, şimşek çakacak. Korkulu rüya görürüm diyerekten yalnız kalamıyorum. Bu hele abdest alırken daha çok vesvese oluyor. Abdestim olmadı diye.
Evet, abdest alırken en az 30 kere ağzıma ve burnuma su veriyorum diyor izleyicimiz. Evde de yalnız kalamıyorum. Sürekli vesvese halindeyim. Bir vesvese sorusu var.
Vesveseden kurtulmak için huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ve huve bi kulli şeyin alim. Ne demek? O ezelidir, ebedidir, zahirdir, batındır, apaçıktır ve gizlidir. O her şeyi hakkıyla bilmektedir. Yani vesveseden kurtulmak için bu mübarek ayeti okumalı. Amenna billahi ve resulih. Allah'a ve elçilerine iman ettik demeli.
Hı hı.
Evet efendim.
Felak Nas zaten okuyoruz hocam. Ama onun dışında herhalde çok da ezberlemesi zor değil.
Okumalı.
Amenna billahi ve resulihi.
İşte bitti.
Evet, bunu söyleyelim.
Ve Resulü, evet.
Önceki ilk sevgili Emre rica edeyim, ilk hocamızın söylediği, evet.
Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim.
Evet. O ilktir, sondur, açıktır, gizlidir ve o her şeyi bilir.
Ya.
Bu şekilde. Bir vesvese sorusu daha var galiba. Onu izleyelim.
Öncelikle selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar diliyorum.
Aleyküm selam.
Ben Samsun Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencilerinden biriyim.
Allah razı olsun.
Buradan öncelikle bütün Samsun Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenlerime ve arkadaşlarıma selamlarımı yolluyorum. Konumuza dönecek olursak hocam, abdest aslında benim size iki sorum var.
Aleyküm.
Müsaadenizle sunmak istiyorum. Abdest alırken ve namaz kılarken şeytan bir sürü vesvese veriyor. O vesveselerden nasıl kurtulabiliriz? Daha çok zaten biz gençlere yönelik şeytan vesvese vermeye daha çok eğilimli. Yani gençlere daha çok vesvese veriyor. Bu vesveselerden hangi sureyle korunabiliriz hocam? Nas suresi haricinde. Teşekkür ederim.
Nas, Felak.
Hayırlı cumalar dilerim.
Nas, Felak surelerinin dışında hangisini okuyabilirim diyor. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kur'an'da en büyük ayet Ayet-el Kürsi'dir. İçinde okunan evi şeytanlar 30 gün terk ederler. O eve 40 gün sihir ve sihirbaz giremez. Ali, Hazreti Ali'ye hitaben söylüyor efendim. Ali, bunu evladına, ailene, komşularına söyle Ali, bunun böyle olduğunu. Yani değerli kardeşimiz bakın Ayet-el Kürsi'ye şöyle bir bakalım yani. Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka hak mabut yoktur.
Yok.
El Hay diridir. Her diriden önce diri, her diriden sonra diri, kimseye muhtaç olmayan diri, herkesin kendisine muhtaç olduğu diri, ölümsüz diri.
Amenna. Amenna.
El Hay, El Kayyum, varlığı kendinden, kimseye muhtaç değil. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyku ne uyuklama tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerin, göklerin hükümranlığı ona aittir. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. O izin vermeden şefaat etmek kimin haddineymiş, kimin hakkınaymış?
Ya.
Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Önünüzü bilir, ardınızı bilir. Bugününüzü bilir, yarınınızı bilir. Biz neyi biliriz? Biz de ona olan ihtiyacımızı bilsek. Evet. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ.
Ve la yuhitune.
Vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard ve la ye'ûduhu hifzuhuma.
Vesi'a kürsiyü's semavati vel arda.
Yani yerleri gökleri korumak ona güç gelmemektedir. Ve huvel aliyyül azim. O yücedir, o uludur. Evet.
Hocam bunları düşünerek, tefekkür ederek manasını, anlamını okumak daha etkili.
İşte o zaman
Ha, düz okumaktan ziyade bunları da keşke hissederek, anlamını bilerek okusak.
anlamını dediğiniz, anlamını düşünerek okuyunca ne olur? Demek ki ya yani uyku, uyuklama tutmuyor. Yerler, gökler arasındakiler hep onun elinde, o hep onun emrinde. O izin vermeden kimin haddineymiş? Bana cin, cinci, büyü, büyücü zarar verecekmiş. Kimin haddineymiş Allah izin vermeden?
Ve ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. O izin vermeden asla ne cin ne cinci zarar veremez.
Evet, vesvese hakikaten bu hususta, bu konuda çok soru geliyor hocam. Hocamızın tavsiyesi Ayetel Kürsü.
Nas Felak'ı, Ayetel Kürsi'yi okumalı.
Felak Nas'ın dışında Ayetel Kürsi'yi okuyacak. Bir de biraz evvel söylediğiniz o dualar vardı ya, onlar aynı zamanda.
Ha, doğru. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ve huve bi kulli şeyin alim.
Vel evvelu ahiru ve zahiru vel batın.
O Allah ezelidir, ebedidir, apaçıktır, son derece gizlidir. Yani zahirdir, batındır.
Batındır.
Zahirdir, her yerde, her şeyde mührü var, imzası var. Gören gözlere, duyan kulaklara. Ama batındır, gizli, göremezsin.
Amenna.
Yani tefekkeru fi alâillah ve la tefekkeru fi zatillah. Allah'ın yarattıklarıyla Allah'ı düşünün. Zatıyla düşünmeyin.
Allah Allah.
Gücünüz yetmez ona.
Allah Allah.
Yani yarattıklarıyla düşünün.
Allah'ın yarattıklarıyla düşünün.
Ha, oradan kudretinin tecellileri var. Onları görün. Orada bilgisini, mührünü, kudretini, azametini, o yani çimen yaprağından güneş sistemine kadar, zerreden küreye kadar, bir şeyden her şeye, her şeyden bir şeye kadar bu düzeni, bu nizamı görün.
Her şeyde onun tecellisi var.
Her şeyde onun kudreti vardır.
Amenna. Amenna.
Başına buyruk olamaz bunlar.
Evet.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, Ayetel Kürsi ekrana geldi anlamı da, evet, demek ki anlamını kavrayarak, bilerek, hissederek, düşünerek, tefekkür ederek okumak daha etkili.
Ya. Evet efendim.
Tam bir hocam derler ya, koruyucu zırh adeta.
Evet öyledir yani.
Ayetel Kürsi. Teşekkür ediyoruz. Hatırlatmalarımız var. Sizden gelen mesajlara tekrar biraz sonra bakalım ama hatırlatmalarımızı da yapalım. Bugün yine hediyelerimiz olacak sevgili izleyenler. Bu hediyelerimiz neler? Bir sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Gördüğünüz gibi tesbih ile beraber ama bu renkte olmayabilir. Bugün ekranda bu yeşil rengimiz var. Farklı renkte gelebilir size. Bu sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemizi Nur Yalçın Antalya'dan, rahmetli annesi Şengül Yalçın, rahmetli babası Mustan Yalçın adına hayrediyorlar. Mevla hayırlarını kabul buyursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.